Yiyecekmiş.
Yiyeceğim.
Hadi ye de göreyim.
Kaçıncı Zümra?
Hı?
Kaçıncı?
Bir, iki, üç, dört, beşi de yersem iddiayı kazanıyorum.
Dördüncü bu. Dördüncü.
Zümra ilk defa midye denedi ve çok beğendi. Midyeci Ahmet abisinin orada midye yiyor. Hadi. Video çekiyorum, izliyorlar seni. Ay maşallah.
Tamam, bir ağzındakini yut. Ağzındakini çiğne.
Ay maşallah. Nasıl Zümra?
Süper. Ama sen çok denizdeki şeyleri yemediğin için sevmiyorsun.
Tamam.
Hayatında bir kere balık yedin mi mesela?
Hayır. Tamam.
Ağzındakini çiğne.
Oh. Yut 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 yut. Ay maşallah, ay maşallah kızıma benim.
Yemem bile güzel yani.
Ay maşallah kızıma. Aferin, aferin.
Şunu tutmam bile süper.
Aferin kızıma.
Azra babamın suratına bak.
Ağzını yerim ben seni.
<laughs> Kendini mide.
Yut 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 yut. Oh maşallah kızım, maşallah kızım, maşallah.
Alıyorum beşinciyi.
Onu yiyemezsin.
Yiyeceğim.
Zümra iddiayı kazanıyor.
Hiç de kazanamaz.
Ay, yazık.
Yiyemeyecek ki.